Ki yetmiş yedinci ayet-i kerime, nihayet Allah'a verdikleri sözden döndüklerinden, bak gene burada yanlışlık var. Allah'a verdikleri sözden döndüklerinden ve yalan söylediklerinden dolayı Allah kendisiyle karşılaşacakları güne kadar onlara kalplerine nifak, iki yüzlülük soktu diyor. Ben beni ben şöyle söylerim Allah'a ve derim hakikaten. Sen yaratıcısın. Benim aklımı eksik yarattın. Ve beni eksik olarak yarattın. Aklımı hem eksik yarattın hem de beni eksik olarak yarattın. Ben eksikliğimle sana hatalı bir harekette bulunduysam sen de beni yaratıcı olarak koruman lazımken niçin kalbime fitne fesat tohumlarını ekecek şekilde beni efendim bu şekilde yaptın derim ya. Ben derim. Ciddi söylüyorum derim Allah-u Teala'ya. Allah'ın Allah'lık sıfatı var. Hiçbir kimse ona sorgu sual soramayacak. Niye? Çünkü soracakları bütün zuhur etmiş olacak da ondan. Bak şimdi. Yanlışı bir daha okuyorum. Nihayet Allah'a verdikleri sözden döndüklerinden ve yalan söylediklerinden dolayı Allah kendisiyle karşılaşacakları güne kadar onların kalplerine nifak, iki yüzlülük soktu diyor. Tabii ki Allah'ı inkar ederek söz verdiklerinden. Bak, Allah'a verdikleri sözden değil. Allah'ı inkar ederek söz verdiklerinden. Elestü bi Rabbikum kitabında inkar etti. Allah-u Teala de onlara yalancı kafirler dedi. <laughs> Yalancı kafirler. Niye yalancı kafirler dedi? Kendilerini yaratan bir ilah daha çıkmadığına göre bütün ruhlarımız yani yaratılışımız lahut aleminde. Allah-u Teala zamana tevdi ediyor bizi. Bizi bir yaratan daha çıkmadığına göre, karşısındaki de sizi ben yarattım dediğine göre, hala kendi hayallerindeki Rabbi bekleyip, insan suretinde gördüğü Rabbimize inanmayıp, hala inkarına devam ederek Allah-u Teala ile öyle ahitleşti, ahdini öyle yedi. Burayı bilemezse bir insan bu ayetleri açamaz. Evet. Ne diyor şimdi? Nihayet Allah'a verdikleri sözden döndüklerinden ve yalan söylediklerinden dolayı Allah kendisiyle karşılaşacakları güne kadar onların kalplerine nifak ve iki yüzlülük soktu. Şimdi doğrusunu okuyoruz. Allah'ı inkar ederek söz verdiklerinden. Yoksa Allah'a verdikleri sözden değil, inkar ederek verdikleri sözden.
Yalan söylemelerinden dolayı kendilerinin Allah ile karşılaşacakları güne kadar onların kalplerinde nifak, ikiyüzlülük tohumları vardır. Yoksa Allah sokmadı onların kalplerine. Her insanın kendi iradesi içerisindeki yaptığı fiili icraatlarla hesaba çekilecek. Evet.